Enteknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün UpRage 3 modelimizle UpRage 2 modelimizi kıyaslayacağız arkadaşlar. Ne gibi benzerlikler var, ne gibi farklılıklar var? Sizlere birazcık bunları anlatacağım. Hatta şöyle çok tatlı ve güzel bir tepe açısı yaptım. İsterseniz hemen gelin o tepe açısına geçelim. Güzel bir video sizleri bekliyor. Videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Ve hala abone olmadıysanız şu aşağıdan da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman iyi seyirler. Ve evet, geldik o meşhur incelemeyi yapmaya arkadaşlar. Burada gördüğünüz UpRage 2 modelimiz, burada gördüğümüz ise UpRage 3 modelimiz. Modeller arasında ne gibi farklar ve benzerlikler var? Hepiniz videoya öncelikle hoş geldiniz. Şimdi gelin isterseniz detaylara bakalım. Öncelikle fiziksel açıdan şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Fiziksel açıdan gerçekten ürünlerimiz neredeyse birbirinden ayırt edilemeyecek kadar yakın. Aynı zamanda tabii ki bu 40-50 bin liralık muadili var ya bunun. Onunla aynısı yani. İkisi de fiziki bakımdan gerçekten çok yakın. İkisi de birbirinden güzel olmuş diyebilirim. Gelin isterseniz şöyle bir kadrajlarına bakalım. Bakın gördüğünüz gibi iki tane aynı kadranı seçtim arkadaşlar sizin için. Aralarında ne gibi farklar var, ne gibi benzerlikler var siz kendiniz görebilirsiniz. UpRage 3'ün ekranı bana biraz daha canlı, biraz daha renkli ve böyle bir tık daha parlak geldi. Bilginiz olsun. Bu arada ürünlerimizin ikisi de şu an full parlaklığında sizlerin karşısında arkadaşlar. Yani şöyle UpRage 3'ün renk dinamiğine bakarsanız sanki böyle birazcık daha dinamik gözüküyor. Bilginiz olsun. UpRage 2'mizin de tabii ondan kalır bir yanı yok. Gerçekten buradaki renklerde oldukça başarılı olduğunu söylemek istiyorum. Bak içindeki pusulaya baksana, nasıl iş yapıyor ama. Çok iyi abi. Mesela ekran dedim. Ekranın ikisi de güzel dedim ama bunun kıstası ne diyebiliriz? Şimdi ekran deyince en ünlü modellerimizden bir tanesi hangisi? Tabii ki HK serimiz. Gelin isterseniz şöyle bir de onun ekranına bakalım. Yani aralardaki farkı siz görün arkadaşlar. Gerçekten ürünlerimizin hepsinin ekran kaliteleri çok üstün. UpRage 3 ve UpRage 2 modelimizde bunlardan ikisi. Şimdi peki aralarında ne gibi farklılıklar var? Gelin isterseniz birazcık bunları değinelim. Arkadaşlar ürünümüzün ikisi de çok benzer bir ekrana sahip. Dediğim gibi benzer ekrana sahip diyorum çünkü inç olarak da çok benziyorlar. UpRage 2'miz 2.02 inçlik bir ekrana sahip. UpRage 3'ümüz 2.04 inçlik, yani 0.02 inçlik bir daha büyük ekrana sahip UpRage 3 modelimiz. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki buradaki en ama en can alıcı fark o bahsettiğim az önceki renkteki parlaklık ve siyahların daha böyle siyah gibi gözükmesinin olayı AMOLED ekranla gelmiş olması arkadaşlar UpRage 3'ümüz. UpRage 2'mizdeki ekranımız AMOLED değil, OLED bildiğiniz üzere. Yani ekran konusunda UpRage 3'ü bir tık daha ön plana koyabiliriz tabii ki. Şimdi depolamaya gelelim çünkü bu UpRage modellerimizdeki en ama en önemli özellikler depolama özelliklerimizde. UpRage 2 modelimizde tam 1 GB hafıza var ve bu 1 GB'a dilediğimiz kadar ses kaydı, müzik yükleyebiliyorduk arkadaşlar. Bununla birlikte UpRage 3'ümüzde tam 4 GB hafıza geldi. Yani bu 4 GB'ı Doldurmanız çok ama çok zor bir seviyeye geldi arkadaşlar. Yüzlerce hatta binlerce müzik ve saatlerce ses kaydı yapabiliyorsunuz. UpRage 3 modelimize aralarındaki en bariz farklardan bir tanesi de bu olduğunu söylemek istiyorum. 1 GB'a 4 GB, yani tam 4 katı bir hafıza büyüme özelliği var arkadaşlar. Şimdi kutu içeriklerine bakacak olursak ikisinde de 3 tane kordon var. Bu konuda da oldukça şanslıyız diyebilirim. Çünkü kordonlar artık çok pahalılaştı. Tabii ki bizde hala kordon çeşitleri de ucuz ama mesela bu gördüğünüz kordon Nike kordon, sitemizden hemen sipariş edebilirsiniz. Saatlerimize de çok yakışıyor, bilginiz olsun. Mesela burada gördüğünüz yeşil bir tane loop kordon. Bu da yine saatlerimize çok yakışan başka bir kordonumuz arkadaşlar. Bunların dokuları o kadar güzel ki bunları da yine sitemizden sipariş edebilirsiniz. Bilginiz olsun dedikten sonra diğer özelliklerine devam edelim. Şimdi tabii ki iki modelimizde de arama yapma, arama cevaplama, sosyal medya bildirimlerimiz, etkinlik bildirimlerimiz hepsi aktif bir şekilde geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildirimleri anlık olarak görebiliyoruz buradan. İkisi de bu konuda bizleri üzmeyen çok tatlı modeller olmuş. Gerçekten bu konuda ben bir fark sezemedim. Zaten ikisi de aynı uygulamayı kullanıyor. QFit. QFit uygulamasının da çok detaylı bir incelemesini çektik arkadaşlar. Uygulamayla alakalı da bütün sorularınızın yanıtını o videoda bulabilirsiniz. O videoyu da izlemek isterseniz hemen şuralardan bir yerlerden, kartlardan izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Uygulamada o kadar başarılı ki dilediğiniz kadranları, istediğiniz animasyonlu kadranları burada atayabiliyorsunuz. Bence 2 saatinde gerçekten en tatlı özelliklerinden bir tanesi QFit uygulamasını kullanıyor olması. İkisi de QFit'i kullandığı için dilediğimiz biz burada ekran ve kadran çeşitlerini, hatta böyle çektiğimiz kendi fotoğrafları bile burada duvar kağıdı olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. 2 saatimizin de şanslı olduğu özelliklerinden bir tanesi de dediğim gibi QFit uygulamamız. Arkadaşlar hemen şöyle gelin isterseniz bir menü akıcılık testi yapalım. Bu gördüğünüz UpRage 3 modelimiz. UpRage 3 modelimizi görüyorsunuz. Oldukça akıcı, çok tatlı bir menüsü var arkadaşlar. Hemen geliyoruz UpRage 2'miz de aynı testi yapıyoruz. Yani menü konusunda kasma, donma, bu tarz takılma mevzuları 2 saatimizde de olmayacağını söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. 2 saatimizde de kesinlikle kasma, donma bu gibi sorunlarla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Bu konuda hemfikiriz. Şöyle gelin isterseniz bir sağlık verilerini kıyaslayalım. Mesela ikisinde de şöyle bir nabız arayüzlerimize bakalım. Ben buradaki arayüz bakımından UpRage 3'ün arayüzünü birazcık daha beğendiğimi söylemek istiyorum kendi adıma. Böyle daha animasyonlu, daha güncel duruyor arkadaşlar. Sizler de buradan farkı görüp dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Asıl farklardan bir tanesi de spor modlarımız arkadaşlar. Hemen şöyle önce bir UpRage 3'ümüzün spor modunu açalım. Ve burada gördüğünüz gibi spor modları da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. UpRage 2'mizdeki spor modlarında biraz daha animasyonlar var. UpRage 3'teki spor modlarının logoları da oldukça güzel olduğunu söylemek istiyorum. İkisinde de şöyle birer tane bir bisiklet arayüzünü açalım. Bakalım aralarında ne gibi farklılıklar var. Burada da gördüğünüz gibi arayüz farklılıklarını siz kendiniz görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Arada teknik olarak bir fark yok. Sadece belli başlı arayüz güncellemeleri mevcut. Yani ikisi de kalorisini, o an nabzınızın kaç BPM olduğunu hepsini ölçüp size anında bunları verebiliyor arkadaşlar. Buradaki fark dediğim gibi tamamen sistemsel, yani işte logo vesaire bu tarz farklar mevcut arkadaşlar. Mesela işte çıkış ekranına geldiğimiz zaman bir tanesinde UpRage 3'te böyle çıkış yapıyorsunuz. UpRage 2'de böyle çıkış yapıyorsunuz. Yani tabii ki hangisi daha güncel ve daha göze hitap ediyor, bunun kararını siz verebilirsiniz arkadaşlar. UpRage 3'ümüz her yönden oldukça güçlü, oldukça güzel bir saat olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu gibi belli başlı farklılıklar var. Özellikle mesela ayarlar menüsünde de çok tatlı iyileştirmeler var UpRage 3 modelimizde. Gelin isterseniz bir de ona yakından bakalım. Evet, ayarlar sekmemizde böyle gözüküyor arkadaşlar. Yine burada da belli başlı font farklılıkları ve ayar farklılıkları da mevcut. Genel ayarları her ne kadar aynı olsa da kullanılan fontlar estetik açıdan UpRage 3 modelimizin yine burada da biraz daha öne çıktığını görüyoruz arkadaşlar. İşte buradaki yazılar daha böyle büyük ve eski model dururken burada gördüğünüz gibi bütün yazılar ve bütün logolar yenilenmiş ve güncellenmiş durumda arkadaşlar. Gerçekten UpRage 3 modelimizle alakalı söyleyebileceğimiz ekstra ya şu da olsaydı diyebileceğim benim bir özellik yok. Yani orijinalinde dahi olmayan özellikler var mevcut biliyorsunuz. Kendi hafızası olsun, ses kaydedicisi olsun, AirPods bağlanabiliyor olması olsun. Bunlar gerçekten çok süper özellikler. Zaten 2 saatin de detaylı incelemesi yine YouTube sayfamızda mevcut arkadaşlar. O videoları da izlemek için hemen aşağı yorumlara linklerini bırakacağım. Onlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Siz bu modeller hakkında ne düşünüyorsunuz? Aradaki benzerlik ve farklılıklar hakkında yorumlarınız varsa onları da bana ulaştırmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videolukta benden bu kadar diyeyim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Başka böyle kıyaslamamı istediğiniz modeller varsa onları da bana yorumlardan belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Enteknoloji ile kalın.